Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min tevilil ahadith. Estağfirullahel azim, estağfirullahel azim, estağfirullahel azim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bizi hidayete ulaştıran Allah'a sonsuz şükürler olsun. Salat ve selam Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üstüne, ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ya Rabbi, bugünün hürmetine şu ana kadar işlemiş olduğumuz bütün günahlardan af-ı mağfiret istiyoruz. Ya Rabbi, günahlarımızı fazl-ı kereminle affeyle. Ya Rabbi, bugünümüzü bizim için hayırlı kıl. Hayırlı, bereketli, bol kazançlar kazanmayı nasip eyle. Ya Rabbi, bugünümüzü güzel ibadetlerle geçirmeyi bize kolaylaştır. İbadetlerimizi riyadan, kibirden uzaklaştır Ya Rabbi. Ya Rabbi, bizi gıybet belasına düşmekten kurtar. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Bizi her türlü fitne fesattan, şeytanın vesveselerinden, nefsimize uymaktan sen bizi muhafaza eyle Ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, sonsuz merhamet sahibi ancak ve ancak sensin. Ya Rabbi, bizler dualarımızla senden yardım istiyoruz. Sen fazl-ı kereminle yardımını üstümüzden esirgeme Ya Rabbi. Ya Rabbi, şu an hastanelerde zorluk altında olan hasta kulların ve hasta refakatçilerin hepsinin yardımcısı ol Ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, geçim sıkıntısı çeken, borçlu olan, darlık çeken bütün müminlere sen fazl-ı kereminle ihsanda buyur. Allahümme inni es'elüke imanen daimen ve es'elüke kalben haşian ve es'elüke dinen kayyimen ve es'elükel afiyete min külli beliyetin ve es'elüke devamel afiyete ve es'elüke şükra alel afiyete ve es'elükel gina anin nasi. Allah'ım, senden ölüme kadar imanı daim istiyorum.
Senden alçak gönüllülük ve korkan bir kalp istiyorum. Senden tarik müstakim olan İslam dininde ebediyen kalmayı isterim. Senden her türlü belaya karşı afiyet isterim. Senden afiyetin devamını isterim. Senden afiyetine şükretmeyi nasip etmeni isterim. Senden insanlara muhtaç olmamayı isterim. Allahümme inni e'uzu bike min fitnetin nisai. Allahümme inni e'uzu bike min fitnetil kabri. Allah'ım, kadınların fitne, hile ve şerlerinden sana sığınırım. Allah'ım, kabir azabından da ancak ve ancak yine sana sığınırım. Allahümme inni es'elukel afvi vel afiyete fi dini ve dünya vel ahireti. Allah'ım, senden dinde, dünyada ve ahirette af ve afiyet isterim. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Bizi bütün dünyanın görünen ve görünmeyen afetlerinden, belalarından, musibetlerinden sen bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Dünyada bize iyilik, güzellik ihsan eyle. Her türlü hayrı, bereketi bize fazl-ı kereminle ihsanda buyur. Ya Rabbi, kalan ömrümüzü bizim için hayırlı, bereketli kıl. Ya Rabbi, bilerek ve bilmeyerek işleyeceğimiz bütün günahlarımızı af, mağfiret eyle. Bizi günahtan muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, senin rıza yolunda güzel ameller işlemeyi bize kolaylaştır. Ya Erhamer Rahimin, bütün ibadetlerimizi ihlasla yapmayı bize kolaylaştır. Bizi her türlü büyük günahtan, küçük günahlardan muhafaza eyle. Şirkten muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, kalbimize kibir koyma ya Rabbi. Bizi kibirden muhafaza eyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin senden istediği bütün hayırları biz de senden istiyoruz. Sana sığındığı bütün şerlerden, kötülüklerden biz de sana sığınıyoruz ya Rabbi. Ya Rabbi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yapmış olduğu şu duayla biz de niyazda bulunuyoruz. Allahümme ya mukallibel kulubi, sebbit kulubena ala dinike ve taatike ve mehabbetike ve mehabbeti rasulike. Ey kalpleri çevirici olan Allah'ım, kalplerimizi dinin, taatin, muhabbetin ve Resulünün muhabbeti üzerine sabit kıl.
Ya Rabbi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yapmış olduğu bu güzel duayı onun dilinden yapılmış gibi kabul buyur. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, her türlü haramın kinini, nefretini kalbimize koy ki o haramları biz de işlemeyelim Ya Rabbi. Ya Rabbi, bizi zor durumda bırakma, kaldıramayacağımız yükü yükleme Ya Rabbi. Allahümme Rabbi zidni ilmen, Allahümme kbiz ruhana bil imani ve e'udhu bike min zevalil imani ve hfazna min şerri şeytani ve hfazna min şerri cemi'il mahlukatike. Allah'ım, ey beni yoktan var eden Rabbim, ilmimi ziyade kıl. Allah'ım, ruhlarımızı iman ile kabzeyle. İmanın zevalinden sana sığınırım. Şeytanın şerrinden koru. Bütün mahlukatın erlerinden, şerlerinden koru ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, şu ana kadar yapmış olduğumuz bütün dua ve ibadetlerimizi sen dergah izzetinde kabul eyle. Bundan sonra da sana ihlaslı bir şekilde ibadet etmeyi ve yine dua etmeyi bize nasip eyle. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, hastalarımıza fazl-ı kereminde şifalar ihsan eyle. Borçlularımıza kolaylıkla edalar ihsan eyle. Ya Rabbi, bütün dualarımızı dergah izzetinde kabul eyle. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.